Ay, biraz da şu çikolatadan yiyeyim.
Domi, bu kadar şeker yenmez. Dişlerin için zararlı.
Ama ne yapayım? Çok seviyorum. Hem neler zararlı, neler sağlıklı dişler için bilmiyorum ki.
Ben sana öğretirim.
Bak Domi, burada iki tane diş var.
Bu mutsuz görünüyor.
Evet, sağlıksız yiyecekler yiyen diş bu. Şimdi de mutlu bir diş yapalım.
Ben kendim yapabilir miyim?
Birlikte yapalım.
Tamam. Burada yiyecekler var.
Dondurma! <laughs> Oo, hamburger, asitli içecekler, oo, süt.
Çocuklar, sizce asitli içecek dişlere yararlı mı, zararlı mı?
Zararlı mı?
Zararlı. O yüzden mutsuz dişe koyuyoruz. Üzüm, meyve, mutlu dişe koyuyoruz. Cupcake, süt.
Birlikte çok güzel oluyorlar.
<laughs> Evet ama biri şekerli olduğu için zararlı. Diğeri yararlı.
Peynir yararlı, dondurma
Zararlı.
zararlı.
Evet, yerleştir bakalım.
Peki hamburger?
Bunu da mutsuz dişe koysak iyi olur. Peki başka neler yararlı ve zararlıdır? Büyüklerinize sormayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>